Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti 65. Hükümeti görevine başlamış bulunmaktadır. Milletimizin iradesiyle Türkiye'yi yönetme görevini üstlenmiş Cumhuriyet Hükümeti olarak ülkemizi yüceltmeye, büyütmeye, milletimizin itibarını arttırmaya devam edeceğiz. Cumhuriyet tarihimizin en büyük yatırımlarını gerçekleştirmenin verdiği güven, şevk ve heyecanla ülkemize hizmet etmeye kararlıyız. Bütün gayretimiz vatandaşlarımızın barış, huzur, refah içinde yaşadığı itibarlı bir Türkiye içindir. Türkiye'yi kardeşlik, dayanışma, birlik ve bütünlük üzerinde güçlendirmenin, demokratik standartları ileri seviyelere ulaştırmanın mücadelesini sürdüreceğiz. Ortak hedefimiz ülkemizi dünyanın en saygın ve en güçlü ülkelerinden biri kılmaktır. Bu vesileyle sizi rahmetle, minnetle yad ediyoruz. Ruhunuz şad olsun. Binali Yıldırım Başbakan. Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz arkadaşlar.